Sayın izleyiciler, hepinize hoş geldiniz. Rise Online'da okçu serimizde bölüm 13'e geldik ve az sonra Inferno Temple var. Onu oynayarak giriş yapacağız. Bölüm başlangıcında üzerimizde para yok. Üzerimi sıfırladım. 160K gibi para var. Bakalım bu bölümde hem PK'mızı atacağız, hem farmımızı yapmaya çalışacağız. Hem de keyfini almaya çalışacağız. Artık kumar yok. Böyle ufak ufak her bölüm para biriktirmeye çalışacağız ve karakterimize item koymaya çalışıyoruz. Şimdi artı 0 bir tane takımız vardı bankamızda almış olduğumuz. Burada da artı birimiz var. Yani bir 6-7 GB para kastığımız zaman bir tane daha artı 0 Blue Dragon Ring alacağım. Ve bu yüzüğümüzde artı 2 olmuş olacak. Ufak ufak para kasmaya devam. Bakalım bu bölümde paramızı ne kadara getireceğiz? Ne kadar para kasacağız? Şimdi bir 10 dakika var. 10 dakika bekleyeceğim etkinin açılmasını. Boş durmayayım arkadaşlar. 10 dakika Stinger'lara geldim. 10 dakikada bakın üzerim ne kadar dolmuş, şöyle göstereyim size. Yarım çanta doldu. Şimdi bir ton çekeceğim. Son şunu keseyim. Evet, tonumuzu çekelim. Bakalım bu 10 dakikada ne kadar para kasmışız. Hemen bunları bir satalım. Şu anda etkinliğe bastığımız için satamayacağız. Ama sorun değil. Son zamanlarda hep başıma geliyor ya. Sizde oluyor mu? Mesela şu anda ben Inferno'ya giremedim arkadaşlar. Yayınlara bakıyorum. Birçok kişi benimle aynı sıkıntıyı yaşamış aslında. Sadece ben değil yani. Şu galiba skordan kaynaklı bir problem oluyor. Ben şu anda giremedim. Umarım yakın zamanda bu sorun çözülür. Canım sıkıldı ben de. Dedim boş boş beklemeyeyim. SC'mi basayım biraz. Solo PK atmaya çalışalım. Bakalım karakterimiz iş yapacak mı? Ondan merak etmiyor değilim. Hadi bakalım başladık. Mesela burada bir arkadaşımız var da bunu yer miyiz bilmiyorum. Şöyle 3-5'e girdik. Evet, ilk kilimizi aldık. Evet, arkadaşımız burada kazı yapıyor. Ama öyle bedava kazı yapmak yok abi. Ya nasıl atıyor o gate'i ya? Ele düşmesi lazımdı. Mert Bozlu bir arkadaş var. Adam da damage yemiyor ki arkadaş. İyi, Ice iyi tuttu ama ikidir ha.
Oo, arkadaşın karakteri bayağı istiyor bak. 3'te 3 oldu. Yani o BP'yi sen bana vereceksin kardeşim be. Zorlama. Heh. İyi direndin ama tebrik ederim. Karakterin attığı Ice 3'te 3 tuttu. Bak hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar karakterin de AP'sini merak edenler vardı. Hep yazmışlar yorumlarda. Şu anda 3309 ama ringimizi artı 2 yapacağız. Buraya bir artifak gelecek. Reliçimizi artı basacağız. Kafalığımız daha artı 7, bunu 8 yapacağız. Rünlü olacak. Pedimizde rün yok. Ve bir tane daha regaliamız yok. 10 da aldığımız zaman AP 3500 bence geçer. 3500-3600 arasında bir şey olur. 3600 AP bilmiyorum. Orta yani çok iyi değil. Orta. Bizim buraya bir Vixen 9 yapmamız lazım. Veya Crimson Bow olabilir. Bakalım artık hangisine uygun bulursak yapacağız. Şu AFK mı oldu ne sanki? İçeride. Evet, arkadaşı kestik. Ve kaçalım. Bu bizi kovalarsa canımı doldurursam keserim onu da ama canımı doldurmam lazım. Dolduramazsak bizi keser. Onu da kestik. <laughs> Şuradan biri daha gitti hemen. Gidelim onun arkasına. Şimdi farklı bir gün bir daha tıkladım Inferno Temple'a, bakalım bugün alacak mı içeriye? Dün girememiştik. Bakalım bugün girebilecek miyiz? Heh, bugün içeri çekiyor. Scoreboard geldi. İçeri alsın bakalım partimiz nasıl? Hasret kaldık ya Inferno Temple'a. Evet, içeri girdik. Partimiz eksik sanki yine. Kaç kişi? 1, 7 kişi oldu. Bir kişi eksik kaldı. O ya DC7. Heh, o da geldi, tamam. Bayağı geriden geldi arkadaşımız. Telefonları da sessize aldık. Uyarı gelmesin. Hemen başlayalım. Vallahi hasret kaldık ya Inferno Temple'lara. Bu nasıl oldu böyle?
Moblar bitti arkadaşlar. Demoya doğru koşuyoruz. Vallahi parti çok hızlı geldi. Hatta şöyle söyleyeyim mi? Yani o kadardır Inferno Temple'a giriyorumdur. Şu anda en hızlı geldiğimiz bölüm. Net söyleyebilirim yani. Bilmiyorum sizler en hızlı ne kadar geldiniz ama bayağı hızlı geldik yani ben. Onu söyleyebilirim. Ve arkadaşlar kazanmak üzereyiz. Demoda öldü. Win abi. Adamlar da şimdi geldi. Biz demoyu kestik ya. Onlar da hızlı geldi aslında ama ya o bir dakikalık süre bilmiyorum. Çok hızlı geldik gerçekten. Ya da şimdi tam tersi yorumlar diyecekler ki lan sen bugüne kadar kimlerle girdin, ne yaptın, hep biz böyle geliyoruz falan diyecekler. Bilmiyorum arkadaşlar, vallahi ben o kadar kötü girdim ki şu an çok iyi geldi. Ve kazandık ama yani partinin eline sağlık. Hemen şuradan da alalım kristalimizi üzerimize. Kalsın aşağıda. Şu da zindandan gelmişti, dungeon'dan. Dursun üzerimizde, klana teslim edeceğiz. Evet, bu adam kim böyle, nereye gidiyor? Ulan var ya 800'den döndük ha. Vallahi billahi. Aha birisi daha geldi abi. Ama canım yarım ya. Kaçma lan. Ya işte bu sıkıntı abi ya. Bir tane okçuyu aldık da. O da öldü. Bak bu da rivale geliyor ha. O da öldü abi. Biz nereye geldik lan böyle, adamlar tak tak iniyor aşağıya. Şu mage kimmiş? Abi bizim buradan kaçmamız lazım. Biz çok yanlış yere geldik ve potumuz da bitti ya. Adam yapma be. Potum bitti abi ya. <laughs> Tamam attık. <laughs> Evet, bakayım drop verecek mi? Ölmek üzere artık. Vermedi ya. 2-3 günde hiç drop atmıyor ya. Evet arkadaşlar, geldik Dorion'a. Şimdi üzerimizde 29M nakit para var ve 6 tane Onyx kristal, 2 green, bir tane de Celestial'den var. Aslında bu nakit paramız daha fazlaydı. 50M'e yakındı ama pot aldık. Masraflarımız oldu, harcamalarımızı yaptık. Bu şu anda bu bölümde kastığımız üzerimize kalan net kar para 29M. Şimdi şu üzerimize kristaller var ya, bunları bir buya atalım. Bakayım toplam kaç para olacak üzerimizde. 9M şu en pahalı, şunu atalım. 6 tane. Green kristal 2603. Bunu da attık. Kutuyu da atalım. Ve ondan sonra bir paramıza bakalım. En yüksek bu 16M 54K. Bunu da attık. Hemen paramızı çekelim üzerimize. 106M nakit para oldu. Güzel. Bak bu bölüm kazancımız iyi oldu. Çoğunluğu bu sefer farm değil de etkinlikten gelen para olmuş oldu. Şu iki tane kutuyu da kırdıralım bakayım. Belki bir şey atar buradan da. Ondan sonra bu üzerimizdeki 1 GB kastığımız parayı da upgrade'e yatıracağım. Bu bölümde bu paramızı katlamaya çalışalım. Yok ya, güzel bir şey atar dedim de atmadı. Fiyatlara bakalım bir. Bakalım ne basabiliriz. Rogio Radiant diyelim. O en düşüğü kolluk 95M 1 GB. Biz bunu çekersek zaten sadece bunu basacağız. Yani bu mantıksız. Vixen bakalım. Exalted falan belki bir şey vardır. Mesela artı birler 15M. He, Superior Exalted var bak. Abi şundan çeksek mi ya? Ver kardeşim, bir tane bundan çekelim, tamam mı? Ondan sonra başka ne varmış bakalım. Bir tane daha alsak basamayacağız, o yüzden şunu çekelim. 15.5M. Tamam yeterli. 36M de bize kağıt parası kalsın, olur mu? Şuradan bir de Epic Upgrade en düşük bakayım ne kadarmış. Tamam. Şuradan da çekelim kağıtlarımızı. Ondan sonra demirciye gidelim. Şunu artı 3 yapalım önce bir.
Tamam. Devam abi 4'e. Eğer ikisi de artı 6 olursa bir bakarız fiyatlarına. Attık 4'e bunu da. Güzel, ikisi de artı 4. Şundan devam edelim. Bir preview. Hadi oğlum gel, yanmadan gel buraya. Haydi buyur. Artı 5 gel. Artı 5 geldi. Bir tane daha artı basmamız lazım. Son bir tane daha. Gel lan buraya. Bu nasıl bir şeydi ya öyle? Çok hızlı kastığımız parayı yaktık. İşte 28'em kaldı abi. 28'e ne yapılır ki? Şunları çekeyim bakayım bir de. Artı 7'ye gitmeye çalışalım. 2 tane yeter. Yine kağıt da çekelim. Ulan artı 6 olsaydı bak iyiydi ha. Vallahi. Şunları bir seriden artı 3 yapalım. Artı 5'e de gönderdim. Güzel, hızlı geldi. Peki sen. Sen de hızlı hızlı gelirsen iyi olur. Tamam, ikisi de artı 5 abi. Durmadık. Artı 6'ya gönderdik. Güzel, bu artı 6 geldi. Koçum sen de gelir misin? Ya işte yani bak var ya, şu deminkiler şöyle tak tak diye geçseydi onlar değerliydi, bizi iyi kâra geçirirdi. Şimdi bunlardan artı 7 çıkartmamız lazım. Evet, hallettik geldik. İnşallah buradan artı 7 çıkartırız. Şöyle sağdakinden başlayalım. Kağıdımızı da koyduk. Lan ikisi de artı 7 oluyormuş var ya. Niye olmasın? Hadi oğlum. Nerede bizde o şans be kardeşim be. Bari sen gel de paramızı çıkartalım.
Aha o da gitti. Sağlık olsun. Bu bölümde 1 GB kastığımızı geri verdik. Ama en azından para kazanması, para kasması güzel. Ricam video like atın, yorum atın ve hala abone olmayan varsa abone olsun. Farmlara devam edeceğiz kaldığımız yerden. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.